Bu evden kurtulabileceğini mi sandın? Ha? Ama yolun sonuna geldin saçak. Yolun sonuna geldin. Ah! Nereye saklandığını zannediyorsun ha?
Anneciğim, anne yardım et, imdat, yardım edin.
Boşuna bağırma. Burada hiç kimse seni duyamaz.
Yardım edin lütfen, imdat. Yardım edin lütfen, yardım edin. Anneciğim kurtar beni. Anne. Anneciğim, anne yardım et. Anneciğim kurtar beni. İmdat yardım edin. İmdat yardım edin. Anneciğim yardım et anne. Anne. Anne çok korkuyorum.
Kızım. Güzel prensesim. Korkma bir tanem. Korkma güzel kızım. Al bakalım. Benim güzel prensesim. Sen sakın korkma, tamam mı? Annem burada. Annen hepsinin yanında. Ben varken kimse sana zarar veremez.
Anneciğim lütfen kurtar beni anneciğim.
Anneciğim. Güzel kızım gel. Gel korkma. Korkma, ben yanındayım, gel. Gel bir tanem, kim korkuttu seni böyle ha? Tuğçe'm. Korkma güzel kızım, ben yanındayım. Güzel prensesim benim. Annen buradayken kimse sana zarar veremez.